Sevgili çocuklar, buradaki salkımlarda beşer üzüm tanesi var. Bu yüzden onları beşer beşer sayıp kaç üzüm tanesi olduğunu bulalım. Bulduğumuz sayıyı sağdaki kutucuğa yazalım. Haydi buradaki üzüm tanelerini sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen. Burada seksen üzüm tanesi var. Öyleyse şu kutucuğa seksen yazalım. Şimdi siz sayın. Şimdi ise buradaki üzüm tanelerini sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş. Burada yetmiş üzüm tanesi var. Öyleyse şu kutucuğa yetmiş yazalım. Şimdi siz sayın. Şimdi ise buradaki üzüm tanelerini sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş. Burada doksan beş üzüm tanesi var. Öyleyse şu kutucuğa doksan beş yazalım. Şimdi siz sayın.
Evet, beşer beşer sayılacak üzüm taneleri bitti. Şimdiki salkımlarda onar üzüm tanesi var. Öyleyse bu üzüm tanelerini onar onar sayalım ve bulduğumuz sayıları sağdaki kutucuklara yazalım. Haydi buradaki üzüm tanelerini sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Burada yüz üzüm tanesi var. Öyleyse şu kutucuğa yüz yazalım. Şimdi siz sayın. Şimdi ise buradaki üzüm tanelerini sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Burada doksan üzüm tanesi var. Öyleyse şu kutucuğa doksan yazalım. Şimdi siz sayın. Aferin çocuklar, harika saydınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Bu üzüm tanelerini beşer beşer ve onar onar sayın. Bulduğunuz sayıları boş kutucuklara yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.